Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Yani Five Nights at Freddy's dört oynuyoruz. Ee, bakacağız. Kimin de aşağı daha büyükmüş göreceğiz. Yani
Bakacağız. Kimin taşağı daha büyükmüş.
Yani bakacağız dediğim gibi. İnşallah korkmam. Çok gerginim. Acayip korkuyorum. Yani acayip korkuyorum. Öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Yani bakalım neler yapacağız bugün. İnşallah jumpscare yemez, şey yemez. İnşallah jumpscare yemeyiz. Yediğim an zaten bitiyor zaten. Geçen gün de öyle yapmıştık. Bakalım bu sefer ne olacak. Şimdi şurayı da bir kontrol edelim. Hala gelmiyorlar. Hala gelmiyorlar. Ben kafayı sıyıracağım yani. Saat iki oldu. ikiden beri böyle takılıyorum. Bir sağa bir sola. Yapacak bir şey yok. Kaçta geliyorlar abi bunlar? <clears throat> Ya da ilk gece de geliyorlar. Ben gelmiyorlar diye hatırlıyorum ama. O neydi lan öyle? Of. Bonnie de gelmiyor, Chica da gelmiyor. Öbürleri de gelmiyor. Bu ne oğlum, ne oluyor lan? Bildirim gelip gelip duruyor. <clears throat> Çekim esnasında mesaj atmayın oğlum. Allah Allah. Hala gelmiyorlar. <clears throat> Ama hamına da mamına da yani ha. Böyle, böyle şey olmaz.
Bir maç onu doğra. Hamına da mamına da. Böyle bir şey yok abi.
Allah Allah. Ananı sikeyim, onlar ne lan?
Merhabalar.
Oğlum arkayı kontrol etmeyi unuttuk biz. Oğlum arkayı kontrol etmeyi unuttuk. Sağ sol sağ sol sağ her gün bayram olsa. Evet, devam ediyoruz. Oh no. Bismillah. Şu Freddy Fazbear. Kalbim küt küt atıyor bu arada. Hala.
Merhabalar.
Ananı sikeyim, o neydi lan öyle? Ananı sikeyim. Bonnie geldi. Bonnie. Ana, Bonnie, Bonnie abi, Bonnie abi. Abi yeter artık, gece beş oldu. Jumpscare yiyeyim de bitsin. Yani korkuyorum. Kalbim küt küt atıyor. Yeter artık. Bir sola bakıyorum, bir sağa bakıyorum. Hala kimse yok. Yani Evan senin ben göreceğim kabusu sikeyim. Allah aşkına yapma ya bunu. Ah.
Merhabalar.
Yeter ya, ya yeter ya. Allah aşkına. Abi gideceğim yemek yiyeceğim. Vallahi bak açım zaten. Ne olur bit artık ya. Ya gel ya, gel ya. Bonnie abim, Bonnie gel ya. Gel de sik beni gideyim ya.
Merhabalar.
Sonra ananı sikeyim. Sonra sikti gitti demesinler bak ne olur. Ne olur.
Yok. Yok, gelmiyor, yok. Izdıraplar içindeyim. Gelmiyordu. Lan oğlum. Ya yeter ya. <laughs> Ya yeter. Aha! Bitti lan. Bitti vallahi. <clears throat> Bitti. Evet. Saat altı oldu. Saat altıyı beş gece Bonnie Dolmabahçe'de. Ne? Bu ne? Oo, antil mantil bir şeyler söylüyor. Sensin lan antilop. Aha. Evan. Kanka. Ne diyorsun lan sen? Yine mi buradayız? Anlamadım, bir şey söyledi ama. Lan oğlum. Şş, Golden Freddy. Düzgündür lan. Allah. Mengul mu lan o? Kedi mi lan o? Ben kedi değilim. Goril Faruk'um. Deyip de çıkıyormuş böyle. Vaa falan yapıyormuş böyle. Jumpscare yemiyorduk herhalde biz ya burada. Yiyor muyduk lan yoksa? Yok amına koyayım, yemiyorduk ya. Hadi bakalım. Ya bitsin de hadi. İkinci geceye geçeyim hemen hemen hemen. Açım açım diyorum. Korku ananı sikeyim. Oğlum ödüm bokuma karıştı lan. Başka bir günde görüşürüz ya. Abi ödüm bokuma karıştı ya. Aha, Plushtrap. Abi bu jumpscare atıyor muydu? Abi bu jumpscare atıyor muydu? Ben şimdi onun korkusuyla da bilemedim ki. Bilemedim ki ne. Plushtrap'cim hadi hızlı ol. Hadi yeter. doksan saniyemiz var. Kalk yerinden. Kalk yerinden. Çikita muz muz. Çikita. Aha. Bak devam edelim. Çikita muz muz. Çikita muz muz. Muz gibiyim muz. Dur başkasına geçeyim. Şah damar. Şah damar. Ajdar. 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 Olmuyor ya. Susayım bakayım bir. Ananı sikeyim. Susunca geliyor, dur. Tıp. Aha. Nereye kaçtı lan o piç? Evet. Evet işte bu, işte bu. Size taktik. Bu piçler sustuğunuza gidiyor. Evet, sustuğunuza gidiyor. Evet, gece ikiden başlıyoruz. Gece iki diyorum, saat ikiden başlıyoruz. Çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Yani ee, Chica'nın yüzünü gören cennetlik. Hocam yani. Chica nerede? Yani en azından bir şöyle merhabalar falan desin böyle. Baksın yani. Anladın mı? Abi böyle bir şey yok ya.
Allah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hiç beklemediğim yerde geldi. Oğlum ödüm bokuma karıştı lan. Ananı sikeyim. O neydi, Allah belanı vermesin. Kalbime indi. Kalbime indi, kalbime. Neyse arkadaşlar, yani arkadaşlar videoyu beğendiyseniz tekrardan beğenin, abone olun, like atın, bir şey yapın işte kafanıza göre. Allah'a emanet olun diyeyim yani ben size. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. O, o ne demek ama. Hadi görüşürüz, bay bay.